Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane serimiz olan İkonlar Ligi serisinde ana ligimize başlıyoruz. En çok oy alan takım Milan oldu. Milan'ı alıyorum ve ana lige başlıyoruz arkadaşlar. Teknik direktör seç diyor. Burada tabii ki de kim seçeceğimiz çok açık değil mi arkadaşlar? Milan'ın yıldız oyuncusu Gullit. İsim aynı kalsın. Takım elbise mi giysin? Ee, <coughs> pardon. Gömlek giysin ya. Gullit'e gömlek yakıştı. Transfer sıklığı yüksek olsun. Normal. Başlangıç bütçemiz büyük olsun. İstediğimiz transferleri yapalım arkadaşlar. sekiz dakika iyi. Profesyonel. Geçerli birim. Dolar mı euro olsun. Ve ana ligimize başlıyoruz. Ruud Gullit'e tesisleri tanıtıyorlar. Takımımızın da vazgeçilmezi olacak Ruud Gullit. Ligi kazanalım ya. Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyeceğiz galiba. Ee, Asya Futbol Kulüp Şampiyonası var. Oraya gideceğiz. Yani sürekli ikon takımlarla karşılaşacağız. Şu anda iddialı konuşmayacağım. Milan var, Real Madrid. Yani oynayacağımız bütün takımlar en üst seviyede takımlar. Bunu seçelim. Ve basın toplantımız bitti. Direkt kadroyu göstereyim size. Bütün oyuncuları görün. Şöyle genel dereceden başlayalım. En iyi oyuncumuz Nesta. George ve Van Basten, Andriy Shevchenko, Shafino. Buradan parlaklığı biraz artırayım. Andrea Pirlo, tam bir pasör. Ricardo Kaka, Ronaldinho Gaucho, Ruud Gullit, Baresi, Paolo Maldini, Rijkaard, Zirkzee, Bowen, Rivera, Cafu, Beckham, Beckham.
Redondo. Redondo da iyi oyuncu ya. Redondo. Top sürmesi bayağı yüksekmiş. Rui Costa'mız var. Dida, Gattuso, Gennaro, of Inzaghi, Filippo Inzaghi, Thomasson, Robinho. Yani bir sürü oyuncu var. Pato bile var ya. Pieroff. Evet arkadaşlar, forma numarasını da düzenleyelim. İlk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde olacak. Van Basten ileride bekle. Kaka. Yani bir sürü forvet var. Yani aralarında seçim yapmakta zorlandım gerçekten. Defans biraz eksik. Sol bek yok. Maldini şu anda sol bek. Transferleri yapacağız. Takım bütçemize de bakalım. üç milyar. Evet, üç milyara istediğimiz bütün oyuncuları alabiliriz galiba. Şu serbest kalma ücretini ödeyelim. Messi. Bu on sekizlik Messi'yi almayız. otuz ikilik Messi'ye basalım, parayı alalım. Yani bütün her şeyi veriyorum Messi'yi vermeleri için. Messi'yi ikna etmemiz gerekiyor. Kulüp zaten şey parası ya. Serbest kalma ücreti mecbur kalın diye. üç yüz elli milyon verdik Messi Reis'e. Sol açığa Ronaldo'yu mu alsak? Cristiano Ronaldo değil de böyle daha hızlı bir oyuncu lazım bize. Mbappe şu anda onu almak istedim ama Hazard'ı sevmiyorum pek. Stoichkov.
İyi sol açık kim var ya? Gento Mane. Sadio Mane, seni seçtim oğlum. Evet arkadaşlar, Mane'ye de teklifini yolladık. Orta sahamız nasıl? İyi sayılır. Batistata, Neymar. Tipe bak. Butragueño. Aubameyang. Neyse bu şekilde. İnşallah gelir bu oyuncular. Evet arkadaşlar, ilk hafta Roma klasik takımına karşı oynayacağız. Transferlerimiz Messi ve Roberto Carlos takımımıza katıldı. Şu anda kadromuzun son hali bu şekilde. Yedekleri falan ayarlayın. Bir Shevchenko gir abi. İkinci yarı alırız onu. Yani alamazmışız. Costa Curta. Evet.
Milan stand at the dawn of yet another league campaign.
Ve maç başlıyor arkadaşlar. Van Basten Pirlo'ya.
The overwhelming question being, of course, how ready are they?
Gullit.
It's a great time to be a fan.
Andrea Pirlo.
Smiles are beaming, expectations are up.
Uzun paslarına hastayım bu Pirlo'nun ya.
They've been deprived of the game during the off-season. It feels like an eternity.
Kaka. Kaka nasıl bir çalım denemesi?
New hopes, new faces, but the same old depth.
Abel Javier galiba.
Oh, he's caught him there. It's a free kick.
Andrea Nesta bir oğlum.
So new season, and for so many, Jim, of course, that means new boss.
Pirlo alabilecek mi? Hayır.
It does indeed, no question. That's been a big talking point.
Cerezo.
Yeah, absolutely. The new man's certainly excited to talk about his vision uh, ahead of the game.
Cassano. Çok güzel Cafu. Messi. Kaçan. Van Basten'i gördü. Van Basten.
Van Basten.
Van Basten. Verdi Cafu. Orada faul var. Hocam. Faulü verdi.
That's pretty clear. It is a foul.
Pirlo.
Well, you might think he got off lightly.
Pirlo reis topun başına gelecek.
It is just a verbal warning.
Van Basten'e sert bir faul yapıldı.
It was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of, of being denied a clear opportunity, but Pirlo!
Pirlo. Pirlo az farklı dışarı. Çok bastım yani.
Just off target.
Good effort, very good effort.
Çok bastım arkadaşlar.
He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Pirlo'yla kıl payı kaçırıyoruz golü. Samuel.
Tries to get it forward quickly. Plays it over to the other Flank. Tries lifting it over.
Baresi'den alıp yapma.
And a shot!
Cassano vurdu kaleci. Roberto verdi abi.
Hoists it forward.
Ricardo Kaka. Ortaya Pirlo'ya. Pirlo orta kanatta boş. Messi var. Messi atıyor.
More than happy to take the muscular approach.
Kaka. Ronaldinho. Verdi. Van Basten.
Oh, good take in a good area.
Döndürecekler mi? Döndürmediler.
It's a very good battle there.
Marco Van Basten.
Terrific to watch.
Gullit.
Well positioned to make that interception. And it's Messi.
Messi'ye. Messi onun güzel yakıştı. Pirlo. Ronaldinho araya verdi Kaka'ya. Kaka girdi.
Room for a shot.
Yapma.
Well, the defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Amel Javier.
Well, the further he went, the more attention he attracted. There was just way too much pressure for him to get the shot away.
Yeni mikrofonu da aldım arkadaşlar. İnşallah sesim düzgün geliyordur size.
Gets into a dangerous position.
Fernando Baresi.
He's picked him out. Has a hit! Made towards the front men. Messi.
Messi. Ronaldinho.
Pull it.
Messi.
Messi. That is terrific skill.
Çalıma bak ya.
So who's he picking out? Has a pop!
Bak. Messi ile biraz zorladım ama çünkü çalım çok güzeldi.
Lingered over it, and the chance to counter had gone.
Look, if they're going to counter, it has to be pacier and much more decisive.
Burdisso. Hmm, bakalım nasıl yapabiliriz. Van Basten'e açarız ortaya abi. Van Basten vurursun oğlum.
That's been levered clear.
Andrea Pirlo.
Oh, some tackle that.
Oo. Gol yok mu hocam?
And that's a throw.
Biraz bizim iyi. Messi ortası vur Van Basten.
Messi towering header!
Van Basten. Kaleci Çimenti.
Oh, denied brilliantly!
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
Van Basten atmalıydın oğlum. Ronaldinho. seksen giyiyordu galiba. Onu seksen yapıyorum. Milan'da onun seksen giyerken hatırlıyorum.
Over to the left.
Çıkmadı mı? Çıktı çıktı.
It's out for a goal kick.
Van Basten'e kaldır topu. İndirdi.
Nakata. Forward it goes. He gets past his man.
Francesco Totti. Ama Nesta ona geçit vermiyor. Kaka çok güzel. Van Basten attın onu.
That's offside.
Offside mi ya?
Yes, it is.
Offside. Git oğlum offside'den. Çık Van Basten.
Gets it upfield.
Gulli.
Kaka önde kaldı. Kaka. Yine kaleci. Cafu. Gir içeri oğlum.
Can he find a finish now? Plenty waiting in the middle.
Cafu zorluyor.
In with the challenge.
Ama hakem ilk yarıyı bitiriyor.
Referee's had a look and he's blown his whistle for half-time. So the other team has broken through, but certainly not for the want of trying. It's been an interesting game up to now, but still goalless. No goals at this stage, but certainly not devoid of action. It is nil nil here at half-time. The action has already great leap!
Oha.
He scores!
Offside. Ha, offside ya. Ben ne diyorum? Bu adam niye ortadaki?
Roberto Carlos. Kaka.
Pirlo verdi Gullit'e.
Pirlo.
Gullit Messi. Messi tek. Ya Messi nasıl?
Well, the ball's come loose and the chase is on.
Messi'ye geçit vermiyorlar.
Samuel. And it's played forward. Good challenge, he just stood firm.
Takımımızın kimyası tam oturmadı arkadaşlar.
Really wasn't very much in that. Far away from being a telling final ball.
FIFA gibi değil bu. Oynaya oynaya gelişiyor kimyaları.
Milan seem to have chosen a tougher route through the middle.
It's an untidy challenge.
O yüzden paslarımız falan tam istediğimiz gibi gidiyor diyemem.
Free kick given.
Ben göstereyim onu hatta bak sağ yukarıda altmış beş var. O altmış beşin yüksek olması gerekiyor. Yakın oyunda Kaka Shevchenko değişikliği de yaparız.
Time for a change of personnel.
Van Basten ve Aha bırakıyor yerini.
It's going to be a double change then.
Formdaymış George.
Messi takes the long option.
Bomboş Kaka. Ricardo Kaka. Kaldırdı. George Weah kontrol attın onu.
Looks to thread it through.
George Weah.
He's had a goal! He scored!
George Weah attı golü.
First blood drawn!
Kaka muhteşem pas verdim ya.
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
Şu pasa baksana. Of.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it.
Aldı at pası George Weah hiç affetmez.
And that was a good example.
Köşeye bırakıyor topu.
Great contact, and the keeper had very little chance.
Oyuna girer girmez golünü atıyor.
Well, it's inspired substitution. Terrific move by the boss.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal. Mission accomplished.
A one nil lead established.
Surprise, surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
He's tried one.
Oo.
That comes as a mighty relief.
Totti. Gerçekten iyi bir şut attı ama kaleyi bulamadı. George Weah indiremiyoruz ya.
Milan leading as we head into the last quarter of the game.
Çok güzel Roberto.
Hoists it forward.
Kaka. Kaka yine Weah'a doğru.
It's on it. And that has been clubbed away.
Beckham. Pirlo aldı. Yapma be.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Uh, was too timid to make it through the defence.
Out.
It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
Shevchenko'yu alalım arkadaşlar. Dakika yetmiş oldu. Andriy Shevchenko. Santrfor yapalım seni. Beckham biraz daha sola yakın oyna.
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Kaka. Abel Javier gerçekten hiç topa izin vermiyor.
Forward it goes. Out to the left it goes.
Gullit'in pası Andriy Shevchenko. Of. Bilekleri çok ince.
Going for goal!
Gullit! Messi atabilirdim ama küçük denemek istedim.
It's off target and by quite a way.
Another example of how comfortable this team is on the break.
Gullit'le. Haydi Baresi.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Gullit. Gullit yine içeride. Güzel müdahale geldi. Ayağımızdan fazla açtık. Carlos Shevchenko.
And the counter is on.
Andriy Shevchenko. Ortaya verdi Gullit'e.
Gullit looking to get within range.
Gullit. Önü boş. Gullit. Ya çok geç kaldı.
Oh, the ball's come loose.
George ya fiziğe bak abi.
Lovely bit of skill. Pings it out wide.
Cafu'yu gördü. Cafu bomboş. Girdi içeriye.
Cuts it back.
Ya.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Keşke ayakla vursaydım.
Well, he's worked so hard for his side, uh, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to, to labour a bit, so it's no surprise.
Messi.
Just a few more moments for them to hang on.
Saçma sapan hareketler yapıyoruz şu anda.
He's made sure that that won't get through. Back to the keeper and go again.
Bu kadar da değil. Bir daha bakıyor arkadaşlarına. Vur oğlum.
Keeper sends it forward. Messi. What an adventurous run from a defender.
Cafu gerçekten iyi bindiriyorsun ama bir izahatın yok senin.
Messi looking for a decent ball in.
İçeriye orta yapamadım.
Totti.
Ve maç bitti. İlk maçımız bir sıfır kazanıyoruz.
And there goes the final whistle. Milan get off to a flyer. They have hit the ground running.
İkinci serimizde görüşmek dileğiyle.
The season Your reflections then, Jim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Well, of course, the was the opening priority, and it was achieved with uh, real front foot positivity.
Hoşçakalın.
Many thanks to Jim, and with that, it is a very